Arkadaşlar, bugün sizlere hurma topu tarifi vereceğim. Hurma topu için malzemeler: parçalanmış ceviz, fındık ve badem, doğranmış incir ve hurma, kuru üzüm, Hindistan cevizi ve kakao, son olarak da bal ve tarçın. Hurmanın faydaları. Hurmada A, B ve C vitaminleri vardır. Ayrıca beynimizi de güçlendirir. İncirin faydaları. İncir kalp hastalıklarına iyi gelir. Ayrıca sindirim sistemine de yararlıdır. Cevizin faydaları. Ceviz kalp krizi riskini azaltır. Beyin sağlığı için de önemlidir. Fındığın faydaları. Fındık kemik sağlığına iyi gelir. Kansere karşı da korur. Kuru üzümün faydaları. Kuru üzüm karaciğerin temizlenmesine yardımcı olur. Bademin faydaları. Badem kalp için çok yararlıdır. Tarçının faydaları. Tarçın hafızayı güçlendirir. Kan dolaşımını düzenler. Hindistan cevizinin faydaları. Hindistan cevizi kalsiyum içerir. Bol oranda da sodyum içerir. Balın faydaları. Bal vitamin ve mineral kaynağıdır. Bağışıklık sistemine de iyi gelir. Kakaonun faydaları. Kakao kanser riskini azaltır. Beyin sağlığına da iyi gelir. İlk önce kuru yemişleri hurma ve incirle karıştırıyoruz. Karıştırdığımız malzemelere bal, tarçın ve kakao ekliyoruz. Karışımımıza tarçını ekliyoruz. Karışımımıza bal ekliyoruz. Son olarak da kakaomuzu ekleyip karıştırıyoruz. Karışımdan aldığımız parçayı yuvarlıyoruz. Daha sonra Hindistan cevizine batırıyoruz. Daha sonra tabağımıza koyuyoruz. Tabağı doldurana kadar böyle ilerliyoruz. Hurma toplarımız hazır. Afiyet şifa olsun. Sağlıklı besleniyorum, sağlıklı yaşıyorum. Görüşmek üzere.